Bilgisayarının darboğaz yapıp yapmadığını öğrenmek ister misin? Bu çok basit. Hemen açıklama kısmında verdiğim internet sitesine giriyorsun. Orada işlemci kısmına kendi işlemcini ve ekrankartı kısmına kendi ekran kartını giriyorsun. Çözünürlüklerden hangisini kullanıyorsan onu seç. Daha sonra hesapladı. Hesapladıktan sonra karşına çıkan pencerede darboğaz olup olmadığını göreceksin. Benim bilgisayarımda yüzde on beş darboğaz varmış. Sağ tıklayıp Türkçe dile çevir. Her şey daha anlaşılır olsun. İşlemcim zayıf ve ekran kartım güçlü. Bunu nasıl çözebilirim? Birinci yöntemi çözümlerden bakabilirsiniz. Size bir donanımsal çözümleri söyleyecektir. İkincisi ise biraz daha aşağıda grafiklerle hangi ayarları yaparsan en az darboğazı alırsın veya darboğaz almazsın gibi ayarları gösterecektir. Bu ayarları kullanırsan daha fazla F P S, daha iyi bir performans alabilirsin. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi günler.